Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir uygulama tanıtacağım. Bu uygulama mesela ekranınızı değiştirebiliyor. Çok basit yüklemeli bir uygulama. iOS ve Android için ücretsiz ve Play Store'da bulunan bir oyun. Şimdi ilk önce benim bir ekranıma bakın. Bakın e- ekranımda bir araba var. Ve şimdi Zevki'ye girdiğimizde nerede sant ay evet gireyim en iyisi. Ve burada resmimizi değiştirebiliyoruz. Mesela ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Şuradan da arayabilirsiniz. Mesela yine bir Marvel yazalım. Marvel tıklayalım. Wallpapers'a girelim. Ve bakın çıkıyor. Gördüğünüz gibi böyle güzel görünüşlü şeyler var. Hangisi yapsam acaba? Şu yapak mesela. Aa, ben bunu yüklemişim. Yani genellikle şurada download yapmış bazı ya da size göstereyim. Mesela download diyorum. Ve altta o mor şey hemen inecek. Bekliyoruz arkadaşlar. Set dediğimizde şurada wallpaper update diye bir şey yazmayabiliyor, bilmiyorum. Ve bakın arkadaşlar, bu oldu. Ve burada videoyu sonlandırıyoruz. Play Store'dan bir de bunu yükleyebilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar ve bu videomuzda.